Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel çıtı pıtı bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Bu şekilde desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bizim için çok önemli beğeni ve yorumlarınız. Ee, hemen e, bu arada kanalıma abone olmak ücretsizdir. Örneğime geçmek istiyorum arkadaşlar. Yine zürafalarımı önceden hazırladım. Burada alt çimemizi yapmak istiyorum. Birkaç tane zürafayla başlıyorum. Başlangıç olarak üç tane zürafa yaptım. Hemen buraya yine bir tane pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte yeterli olacak sanırım. Ve tekrar üç tane zürafa yaparak devam ediyorum. üç tane zürafamı yaptım. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Ve bu son yaptığım zürafama geri dönüyorum üzerine. Burada bir küçük pırpır yapıyorum. Şöyle yeterlidir. Şimdi buradan hemen buradaki pırpırımı tutuyorum. Burada bir tek yaptığım pırpırımı hemen buraya üç tane pırpır yapıyorum.
Şöyle üç pırpırımı yaptım. Elimle düzeltiyorum. Ve tekrar buradaki yaptığım zürafama iniyorum. Şimdi yine buraya bir ilk başta şu buradaki yaptığım pırpır kadar bir pırpır yapıyorum. Ve şimdi bundan biraz büyük bir pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Ve tekrar aynı bu küçüklükte bir pırpır yapıyorum. Şöyle de bir. Şimdi zürafa yaparak devam ediyorum. beş altı tane zürafa yapacağım. Şöyle sayalım: bir, üç, altı tane zürafa yaptım. Hemen buraya yine aynı zürafamın içerisine bir pırpır yapıyorum. Ve tekrar zürafa yaparak devam ediyorum. Şimdi dört tane zürafa yaptım. Dördüncü zürafamdan geri dönüyorum üzerine. Buraya bir küçük pırpır yapıyorum. Hemen buradaki yaptığım tek pırpırıma geçiyorum. Ve buraya şimdi bu ipime üç tane pırpır yapıyorum.
Ve tekrar buradaki zürafama iniyorum. Şimdi yine bir küçük pırpır yapıyorum. Bir bundan büyük bir pırpır yapıyorum. Ve tekrar bir tane küçük pırpır yapıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyorum bu sıramı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt sıramı bu şekilde yaptım. Hemen buradan bu üç pırpırıma ilk baştakine ipimi tutturuyorum. Hemen bu pırpırıma geçiyorum. Ve tekrar buraya dönüyorum geriye. Hemen buradan sık iğne yaptım. Şimdi bir tane daha sık iğne yapıyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Ve tekrar bir tane pırpır yapıyorum.
Şöyle. Şimdi buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Şöyle bir elimle düzeltiyorum. Ve hemen buradaki pırpırımı atlıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. Ve tekrardan üzerine dönüyorum. Ve yine iki tane pırpır, pardon sık iğne yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane sık iğne, bir tane pırpır. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane pırpır. Bir sık iğne. Bir tane pırpır yaptım. Şimdi buraya yine iki tane sık iğne yapıyorum. Ve diğer pırpırımın ikinciyi içerisine batarak yapıyorum. Bu şekilde burada ipimi kesiyorum. Şimdi diğer çiçeklerimi de yapıp son haliyle sizlere döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Çıtı pıtı bir modelimiz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Şöyle tersten de göstereyim. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.